Altın durdurulamıyor, Kerkük'te fiyatlar yükselmeye devam ediyor.
Altın yükseldi, hesaplar şaştı.
Son aylarda hız kesmeden yükselen altın fiyatları rekor üstüne rekor kırarak hem yatırımcıların hem de evlilik hazırlığı yapanları hüsrana uğrattı. Evlilik hayali kuranları hayal kırıklığına uğratan yükseliş bugün de devam etti. Piyasada bir miskal altın 908 bin dinardan satılırken kuyumcuların alım fiyatı 878 bin dinar seviyesinde bulunuyor.
Kerkük'te altın rüzgarı sert esiyor, bir mıskal altın 908 bin dinardan alıcı buluyor.
Bize çok çok tesiri var. Silbidir. Kalkmağın ancak kalksa onca silbi icabiyası yoktu. Bilsen neysin? Yani o almak az zayıf oğlu ve satmak çok oğlu. Ben ne elmege satmayayım yerine gelsin yok. Gel hemen satım da alım da hatta fisebil edebilim işleyeyim ben. Şimdi mesela geldi gelindi geldi nedir? Baksan oğlan deyir ola benim 3 milyon 4 milyonum var. Evvel yani 4 milyonla edebilir 5 milyonla bir iyi altın alsın, 20 mıskal altın alsın. Şimdi edebilmir alsın 5 mıskal edebilmir, 6 mıskal almır. Yani 5 mıskal aldı o da zordan aldı.
Yatırım için güvenli liman olarak görünen altın, artan küresel belirsizlik ve piyasa dalgalanmalarının etkisiyle durdurulamayan bir yükseliş trendine girdi. Kuyumcular özellikle düğün hazırlığı yapanların artık daha az altın aldığını, bazı ailelerin alışverişi ertelediğini söylüyor.
Bugün satırım sana 908 bin lira. Alırım senden 878'e alırım senden. 900. 900 neçeye 908'e de alırım, satırım sana.
Peki bu tüken sahiplerini, siz kuyumcuları, o alanlar, yeni gelen çiftler, yatırımcılar necə etkileyipti, bazar necədir?
Pazar içinde haliyen çok böyle şey değil yani. Pazar içinde durup. Yani haliyen ben rukud var pazarda durup. Yani mesela 5 milyon gelsen al. İyi şey etmez öyle yani. Bir, niye de yani takım etmez öyle. Bir ucuz şeyler yani halkadı, üzüştü, sırgadı, böyle şeyler eder öyle. Yani ondan fazla ne eder öyle? Ona göre yani. İşte görsen pazarın halini.
Peki siz görürsünüz ki bu daha fazla olacaktı, yani sabit kalacak.
Muhtemelet var fazla olsun. Bas haliyen kimse bilmiyor.